Hiroşima ve Nagasaki. Atom bombalarının gölgesinde barış arayışı. İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesine yaklaşırken, 1945 yılında Amerika Birleşik Devletleri tarafından Japonya'ya karşı gerçekleştirilen Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları savaş tarihinin en çarpıcı ve tartışmalı olaylarından biridir. Hiroşima, 6 Ağustos 1945'te Amerika, Hiroşima şehrine Little Boy adını verdiği uranyum tipi bir atom bombası attı. Bu bomba şehri büyük bir yıkıma uğratarak hemen patladı. Patlamada anında binlerce insan hayatını kaybetti ve şehirde geniş çaplı bir tahribat meydana geldi. Hiroşima saldırısı, nükleer silahların insanlık üzerindeki yıkıcı etkilerini gösteren bir örnek olarak tarihe geçti. Nagasaki, 3 gün sonra 9 Ağustos 1945'te Amerika Birleşik Devletleri Nagasaki'ye Fat Man adını verdiği bir plütonyum bombası attı. Bu saldırı Hiroşima'daki felaketi takip etti ve Nagasaki'yi de büyük bir yıkıma sürükledi. Hiroşima'ya benzer şekilde Nagasaki saldırısı da anında binlerce ölüme ve şehirde geniş alanlarda tahribata yol açtı. Atom bombalarının kullanımı, Japonya'nın teslim olmasına ve İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesine büyük ölçüde katkıda bulundu. Ancak bu olayların etik ve insan hakları açısından tartışmalı olduğu bir gerçektir. Atom bombalarının kullanımı savaşın sonunu getirse de, uzun vadeli etkileriyle birlikte nükleer silahların potansiyel tehlikesini de gündeme getirdi.